Merhaba arkadaşlar. Bugün yine Supraland oynuyoruz. Bir önceki videomu izlemediyseniz yani izleyin. En son Mavi Köy'e doğru gidiyorduk. Yani izlemediyseniz izleyin. Bir de like ve subscribe atmayı unutmayın. Yoksa bu dikenli ağaçlar beni yer. Ne yapıyorsun? Ah, ah. Gitti. Şimdi seni gidi skeleton. Gel buraya. Acaba bunlar bu insanlar mı da? Aha en son buraya erememiştim. Artık galiba güç küpüyü de erebilirim. Oh. Aha oyunda artık daha iyiyim. <gasps> Money money money. Mr. Crab oldum. Ah. Hadi. Etraftaki bu paraları toplayacağım. Daha ben buraları etrafa bakınamamıştım bile en son. Ah, çok iyi aramalıyız da. Allah o ne? Mezarlar var her tarafta. Hep. Hop. İyi gidiyoruz. Yani bu benim ikinci videom. Bence iyi gidiyor. Ama daha çok var kesin. Bu oyun böyle kolay bitmez. Hiçbir oyun kolay bitmez. Aha, bunlar bana bakmadığında saldıramıyor. Onu çözdüm. Şimdi dendene kahraman oldum. Ha hu ha hi hu. Zıplaya zıplaya. Sen de git buradan. Pır pır patapim. Yani ay gelme. Git gel. Heh. Tamam devam ediyoruz. Hayır dikenli ağaca değil. Money money money. Hop hop. 35 mi? Gidiyoruz. Yani her taraftan bu cadı gibi gülen canavarlar var. Aa, vurmayın. Kaç kaç. Oraya güç küpünü koyacağım. Bu varili alacağım. Atacağım diye görmüştüm. Aa evet. Ha, orada lav var. Aa çıkamıyor. Bunlar bana kapıdan saldırıyor. Gelin lan buraya. Beni dövemezsiniz. Ha neredeler? Ha kurtuldum. Yippi. Skeleton. İskeletli don. Hoya. Güç küpü düştü lavın içine.
Garip şeyler diyor bu adam. Gidelim. Rüzgar sesleri de ne güzel. Koy. <gasps> Çift zıplama. Uhu, artık iki kat daha çok zıplayabiliyorum. Artık daha yüksek zıplayabiliyorum. Artık koca adam oldum. Bak koca adam oldum. Duyuyor musun? Döver misin? <laughs> Şaka yapıyorum bir. Ama yine de bayağı bir büyüdüm oyunda. Kaslı oldum. Hop. Hayt hayt. Yes, artık paralara erebiliyorum. Mr. Krabs kadar mutluyum. 1, 2. Pro gibi oynuyorum. Koy güç küpünü. Akla aşağı. Koştur. Pin yukarı. Niye böyle yapıyorum? Allah düşüyorum. Aa. Hop. Kılıç hasarı. Uy, uçuyorum. Aha, bu da dev kaktüs. Da diyemedim, o kadar dev kaktüsü ki. Da diyemedim ismini kaktüsün. 1, 2 verdim. Ben eremeyeceğim sandım. Oyun kaydetti. Ah. Ya en son burada hiç bunlardan, aslında bunlar niye burada? Yeni bir tür. Yeni bir tür. Yeni bir tür bulduk. Ben tam yeni mi anlayamadım da. Şunu koy. Diyeyim. Ha, ah binemiyorum. Hayır, kaldım burada. En azından para buldum. Aldım hepsini. <laughs> Vari li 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 li. Hadi. Bu ne? Kırayım. Bunu buradan salacağım mı? Happy happy happy. Çözdüm ne yapacağımı. Allah ne oluyor? Uçayım. Uçayım. Ha, varil aldım. Ben her zaman oyunu biliyormuş gibi oynarım. Çünkü oyunlarda hep proyumdur. Niye bunu dedim şimdi bilmiyorum ama öyleyim diye sayalım. Tamam. Vuhu. Az kaldı. Bu ne? Bir tane daha çift zıplama. 30 euro mu? Ha, üçlü zıplama 30 euro. Tüh. Bu ne ya? Ki 30 euro ne ya? Benim 19 euro mu? <gasps> Allah! Bu türler artık her tarafta.
Buna zıp zıp Mahmut diyelim. Zıp zıp Mahmut. Gelin buraya zıp zıp Mahmutlar. Hepsi bana doğru geliyor. Zıp zıp Mahmutlar. Ah, ah öleceğim. Daha zıp zıp Mahmutlar geliyor. Kaç. Zıp zıp Mahmutlar köye saldıracak. Hayır. Zıp zıp Mahmutlar köye girdi. Aslında bunlar onlar değil. No, dövdüler beni. Geri geldim. Beni kimse yenemez. Ben Kaslı Mahmut. Donların kralı. Niye böyle dedim ben şimdi? Çünkü kralıyım. Şimdi nereye gidiyoruz ya? Bilmem nereye gidiyoruz. Neyse gezelim işte, para toplayalım. Çift zıplamayı falan alalım. Gidelim buralarda. Hop hop. Para görüyorum burada. Para. Ha böyle bir, böyle iki. Aha. Aha zıplama. O ne? Aa yukarı zıplama. Ha hayır düştüm. Neyse yukarı benim. Aa kıpırdayamıyorum. Ha bu galiba kıpırdamana izin vermiyor üstte bindin. Ha. Yeni bir tür şeyler buluyoruz. Bir, iki, hadi ah be. Tüh. Aha. Aa, ne haber? Kırmızı kristal kulesinden Magufin'i al. Şuraya ateş edeceğim ben. Ha, o silah galiba şu yoldan sonra geliyor. Ha, bu ne? Bu ne? I believe I can fly. I believe. Aa, burada da var. Aa, artık uçabiliyorum. Oh be, onca yürümem gerekmeyecek artık. Hemen çift zıplamaya. Artık bu köyde durmama gerek yok. Ben gidiyorum. Belki geri gelirim bir gün. Tabii ki de geleceğim geri. Uhu. Uçuyorum. Ben geldim. Selam diyor bu da. Ya niye her tarafta canavar var imdat? Hayır. Oo, geri bindim. 1, 2, 3. Hadi be. Tüh. Aha. Para. Bu ne? Can barı. Benim canımı nasıl götürürsün sen? Allah. Bana silah lazım. Bu moblar çok güçlü olmaya başladı. Magufin almalıyım. Hayır. Magufin, Magufin, Cici Magufin, kurtar beni Magufin.
1, 2, 3. Niye eremiyorum? Woo. Hayır. 1, 2, 3. Tüh be. Bir şey mi eksik acaba? Aa, yendiler beni. Bunlar ne kadar çirkin o kadar güçlü niyeyse. Ana, ben gider. Uhu. Bir de başka oyunlar oynamamı istiyorsanız like ve subscribe atın. Sonra başka oyunlar da oynarım. Ve belki sizin bana bir şeyler yazabilmenizi de güzel açarım. Ve uçalım. 1, 2, 3 Magofi. Ben bunu nasıl unuturum? Bende güç küpü var. Bu güç küpünü altıma koysam. Sonra 1, 2, 3. Ben çok sağlam bunu yere düşürmedim. Hayır, şu an değil. <gasps> Bir an yapmışken düşüyordum. İn aşağı. Gitmek istiyorum, yetti artık. Vah, gidiyorum. Vah be. Git ve Magufin'i al. Tamam, gidiyorum. Gidiyorum Pepe. Pepe değil de adam. Adam oğlu adam. Ne yapıyoruz? Maksimum paralar. Oh. 120 para toplayabiliyorum artık. Buyur. Hadi yes, aldım hepsini. Aa, oh. Bu ne? <gasps> Money money. Çoktan bir yere düştüm. Para. Bu ne? Düğme mi? Ah, ne yaptım ben? Burası ne? Oh, <gasps> bu ne? Burada mı Magufin acaba? Gizli bölge. Zırh mı? Artık kaktüsler bana bir şey yapamaz. Yay. Çünkü benim kaslı bir zırhım var. Zırhım bilmiyorum. İşte var işte. Zıpla. Ben çoktan yukarı piniyorum. Çok güzel. Aa, bu ne? Aa, aşağı inmeye yol. Ben o kadar Magufini. Onlar ne orada? <gasps> Onlar ne? Bana bir şey sıkıyor. Dur, onların elindeki Magufin mi? Aa, Magufin ne güzelmiş. Onların elinden gördüm. Hop. Bu ne? Ha, buraya geri zıplama. Hop.
Ha, hop hop. Wow. Nereye gidiyorum? Aa, burada tiken var. Güç küpü. Ha. 2, 3. Bu ne? Bu düğmeye bastığımda ne oluyor? O yukarı kalkıyor. Ha, güç küpü bunu kaldıracak. Sonra ben buraya güç küpü koyacağım. Sonra yukarıdan mı geçeceğim? Ne yapacağım? Aa, burada geçme yer açıldı. Vay. Hop. Bu ne? Hayır, hiçbir şey. Bu hayır. Bura. Pinyon. Hop. Ah. Buna kesin küp koymalıyım. Pembe çünkü. Evet. Bu ne ya şimdi? Bu niye var? Burada cam var. Hop. Aha, burada kesin bir şey. Ya bunlarda niye bir şey yok? Bakayım yine yok. Bu. Ha. Hop hop. Pembe küp yeri. Aa, bundan bana sıkıyor, kaç. Bu düğme onları durdurur mu? Durdurmadı. Kaç. Bu ne? Aa, ha, bu beni uçurmuştu. Dur. Ben o taşı. Aa, böyleymiş. <gasps> Ay, korkuyorum. Korkuyorum değil de yani. Çok yüksekteyim, şuna bak. Şurada bir vana var falan, bir şeyler var. Bu ne? Buradan güç küpü mü aşağı atacağım? Orada bir düğme vardı. Bastım ona. Burada kapı açıldı. Hop. <gasps> Kapı kapandı. Oh no. <gasps> Bu ne? <gasps> Güçlü Magufin. Vay. Ah, ha bunlar işte. Aa, aha. Artık çok güçlüyüm. Magufin'im var. Gerçekten de iyi olmaya başladık. 1, 2, 3. Geri dönüyorum. Sık. Be. Nasıl tutturdum ama havada. Burası ne? Vay, elmas madeni. Bir tane daha. Hadi. Hadi. Ha. 2 euro daha buldum. Bu ne? Aa, iki melek, biri kız, biri erkek. Burada da normal biri var. Yani diyorsun ki dünya aslında dev bir kum havuzu mu? Dur. Aa, başlangıç resminde. Aa evet, bu kum havuzu çünkü şurada bir ev var. Şurada bir sandalye var. Şurada bir gökkuşağı ağaç var.
Yani biri mi yapmış bu dünyayı diyorum bana. Ha. <gasps> O ne be? O ne? Volkan. <gasps> Allah. Bu da ben başlayamadan saldırdı. Bu ne? Sen nesin be? Ama benden güçlüsü yok. Benden güçlüsü. Aa. Gülüyor da bir de he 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 diye. Allah. Allah, yandım ben. Bu çok güçlü. Nerede o? Nerede o çirkin şey? Bunun da vursam ona. Belki daha iyi olur. Daha kolay. Ne kadar hasar, ne kadar canı kaldı da yazmıyor. Ay acaba ne yapsam ya? Ay kaç. Kaç kaç kaç. Ne yapacağım? Ne yapacağım acaba? Zıpla. Ha al, para kalmış burada. Hop hop. Aşağı. Yukarı. Şu kurdu geliyor. Ya. Ben köye geri dönüyorum ya. Ben kesin köyde bir şey unuttum, o yüzden böyle. Dur. Ben bu canavarı yenmesem de olur. Köylü gibi. Bekle, geleceğim birazdan prenses. Bir gitmem gerekiyor bir yere. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Vap vap bip. 65 mi? Tüh. Çok pahalı. Uuu, kapılar. Hı? Bu ne? Buna sanki denemiştim. Buraya girmeyi hazır. <gasps> Düşman canı, işte bana bu lazımdı. Artık geri dönebilirim. Ya da geri döneyim mi? Şurada şu sıkmayan şeylerden gördüm. Aha. Hadi ayarla ve bum. Hayvan kapısı. Burada ne var? Can yenileme. Ha. Aa. Ha, canım yenileniyor bir yerden sonra. Aa, güzelmiş. Ben geri döner. Ben ve Magufin. Ve kılıcım. Kılıcımı unutamayız. Nerede o canavar?
Gitti deme bana. Aa, gitmiş. <laughs> Korkup kaçmış. Ne güzel. Hatta kötü de oldu ya. Ah, lav var onun içinde. Hop. Artık gidebiliriz prenses yani. Annem mi prensesim mi diyeceğim. Prensesimsin. 1, 2, 3. Yeni bir yer. Ben... Aha, benim de var artık o silahım. Ben artık bir şey yapamazsın. Benim de aynı silahım var. Hemen kaçar. Para da bir kaçıyor. Ne güzel. Biliyorum ben yukarı. Beni durduramazsın. Belki oyunu bitirdikten sonra %100 her şeyini bitirsin. Bu ne? Olmuş buna. Ah, saçını aldım. Himgay'ın saçı. Vay, saçını aldım adamın. Orada aşağıdakini okuyabilirsiniz yazanı. Efsaneymiş bu. Vay. Efsane. Aa, şuraya atlayayım. Hop. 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 Ne yapacağım buraya? Köp mü koyacağım? Aa, evet. Bu nasıl çalışıyor? Ah. Oraya da bir şey. Neyse ben bir devam. <gasps> Aha, mavi köye vardık. Bu oyun bu kadar kısa mıydı ya? Mavi köye vardım bile. Ha, kesin şimdi başka silahlar da lazımdır bu kapıyı açmaya. Mavi kristaldaki Mago final. Bu ne lan? Daha kaç tane şey alacağım? Yetti be. Hah. Bana kimse veremez, ben uzaylıyım, uçuyorum havaya. Sen de bir şey yapamazsın. Aa, vurdum onu. Aha. Bu bateri niye bu kadar küçük? Bateri! Bateri aşağı düştü. Ben kaçar. Ben ve bateri. Kaç. Aha, bataryaya yer buldum. Sık. <gasps> Doğru mu yapmışım? Hadi, yes. Kapı açıldı. Ha, canavarlar girdi içeri. <gasps> Ne?
Ay, kaldım burada. Düşür. Küp yok oldu. <gasps> Sene gidi. Ah, ışınlandı mı? Ya. Nereye geldim ben? Dur. Artık geri de dönemem ben. Belki buradan şu testerenin ucundan yukarı binebilirim. Hayır, köy geride kaldı. Bay bay köy. Köy bay bay. Seni bir daha görmeyeceğim. Dur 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 dur. Şuradan belki köye geri gidebilirim. Şu buradan paralı bir yol var oraya. Neyse, buraya bir bakayım. Aha, yine o sahte küpler. Onları yıkmalıyım. Çözdüm ki bu sahte küpler yok oluyor vurduğumda, düştüğünde. Ya Allah. Kalkanından sektirdi. Vay vay. Nereye kaçın? Para olarak bile kaçıyor. Aha, asansör. Hop. Bu nasıl asansör ya? Keşke gerçek hayatta da böyle olsa. Arabalar, asansörler falan. Hop. Anahtar buldum. Atlıyorum aşağı. Ah. Yanlışlıkla anahtarı soktum bir yere. Buna bunu koyuyorum. Ha, kapı açıldı. Ha, şimdi ne yapacağım? Ah, bu kapı. Şuna mı sıkacağım? Aşağıdaki düğmeye bassın diye. Aha! Akıllıyım be. Bu ne? Ah. Aa, bu ne? Bu nasıl açacağım? Nasıl açılacak bu? Geçerim ben oraya, seni gidi kötü. Mavişko. 1, 2, 3. Ha. Ya da dur, geri mi döneceğim? Hayır, miyav, miyav. Düştüm aşağı. Hop. Wow. Bindim yukarı. Ver şunu. Bas şuna. Bas. Sen. Şimdi 1, 2, 3. Sonra galiba buraya küpü koyacağım. Küp yerine benzemiyor ama kesin bizi kandırmaya. Sonra buradan geri bineceğim.
Sonra buna basacağım. Aha. Sonra 1, 2, 3. 1, 2, 3. Sonra buradan 1, 2, 3. 1, 2, 3. Kaç be. Aha, burada kapı açıldı. Ama şu an önemli değil. Ha. Hop. Aha, yeni bir yere geldik. Tamam arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Sıradaki videoda belki buradan devam ederiz. Hadi bay bay.